Arkadaşlar, taktik videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şimdi bir taktik yapacağız. Biz Rico'nun taktiğiydi. Yani Rico çıktı ya, onun taktiği. Şimdi Akçaağaç Barley'e basın. Ondan sonra şu Nita'ya basın. Hayır, 29 taş, yani en düşük fiyat olana basın. Sonra da şuraya bir dakika. Şunu bölüme şunu yazın arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar böyle yazın. Ama size bir sorum olacak. Yani başka cihazlarınız böyle bağlanma şeyiniz varsa şu ama I ile de yazabilirsiniz. Yani fark etmiyor. Belki fark eder. O yüzden siz deneyin başka cihazlarınızda ya da kutu açılımınızda. Böyle yanlış bir şey anlattıysam söyleyin. Şimdi buna gir diyorsunuz. Ondan sonra şuna değiştir yazıp bu Onur'u yazıyorsunuz. Benim adım olduğu için Onur Bilge ile alakalı ama onun adı da Onur. Şimdi arkadaşlar bir büyük kutunuz varsa şuraya 3 kere basıyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben bir taktik verecektim ve o taktiği şu anda böyle çekemediğim için böyle bir video hazırladım sizlere. Yani Rico'dan kalma. Yani Rico çıktı ya şu büyük kutudan. Bu yüzden çektim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada yorumlara şey yazmayı unutmayın. Oldu mu olmadı mı diye. Görüşürüz. Umarım herkese karakter çıkar. Amin.